Öncelikle merhaba. Veinsight V S beş yüz modeli damar görüntüleme cihazımız. Paket içeriğimiz bu şekilde. Kutu ile beraber geliyor. Aynı zamanda bir adet standımız mevcut. Standımız şarj ünitemiz oluyor. Şarj aleti geliyor kutunun içerisine. Bir de infrared güçlendirici geliyor. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Cihazımızı standından çıkardık. Şu şekilde. Sol tarafında bir açma kapama düğmesi bulunuyor. Düğmeyi açtıktan sonra orta tuşa basılı tutaraktan cihazımızı aktif hale getiriyoruz. Sonrasında şu şekilde, şu an ortamın ışığı da yüksek. Sol taraftan başlayacak olursak, şöyle etkin çalışma mesafesini ayarlıyorum. yirmi santim uzaklık. Sol tarafta bulunan ilk tuşumuz kazanım sağlıyor bize görüntü konusunda. Sağ tarafta bulunan ikinci tuşumuz şu şekilde ortam ışığına göre parlaklığı artırıp azaltabiliyoruz. Sonrasında görüyor musunuz? Şuradaki tuştan ortam ışığına göre, hasta ten rengine göre renk geçişleri yapabiliyoruz. Sonrasında fotoğraf çekebiliyoruz. Mobil uygulamadan bu fotoğrafları kendimize alabiliyoruz. Sonrasında inceleyebiliyoruz. Sonrasında inceleyebiliyoruz. Daha sonrasında tekrardan ilk tuştan şu şekilde parmağımın ucuyla gösterdiğim tuş. Uzun süre basılı tuttuğum zaman biraz yakınlaşabiliriz aslında. Derinlik modu. Bakın şu an ekranda bir artı işareti çıkıyor. Parlaklığı şöyle biraz kısayım. Ve damarın mesafesi girilebilirliği konusunda bize bilgi veriyor. Boşluğa tuttum. Bakın herhangi bir işaret çıkmıyor. Tekrar sinyalimiz bir. Değiştiriyorum. Sinyalimiz arttı. Gibi. Sonrasında parlaklık tuşunu uzun süre basılı tutuyorum. Çocuk ve pediatrik boyutlarına erişebiliyorum. Şu şekilde pediatrikte, yeni doğanda daha doğrusu. Sonrasında yine böyle tersine modumuz mevcut.
Son olarak bu fotoğrafları çekebiliyoruz. Şimdi ise şimdi ise infrared kaynağımıza geldik. Şu şekilde çevirerek açıyorum. Bu da tamamen görüntüyü daha kazanım hale getiriyor. Nasıl? Şu an uygulamalı göstereceğim. İlk modlarımıza dönelim. Açılıştaki gibi. Şu an bu şekilde daha net, parazitleri ortadan kaldırıyor. Görüntüyü daha net hale getiriyor. Keza yine pediatride de, yeni doğanda da bu şekilde çocuğun kolunun üzerine koyabiliriz. Görüntü netliği açısından şu şekilde. Bakın diğer taraflarda biraz daha parazit var. Ancak infrared kaynağımız olduğu zaman görüntü daha soft, sade hale geliyor. Teşekkür ederiz.